Evet, şu anda e, şu anda tabii ki de e, Fenerbahçe Başakşehir dört bir'e kazandı. Ben Fenerliyim. E, ben Fenerliyim. Gerçekten de mutluyum tabii ki de. E, gerçekten de çok çok mutluyum tabii ki de. üç hafta kaybediyoruz. Ama artık kazandık. Eee Yani yani e, hakem benim üçüncü penaltımı vermedi. Yani gördüğünüz gibi üçüncü penaltıyı da vermedi. Ee, şu anda tabii ki de özellikle tabii ki de ee, bugün tabii ki de Fenerbahçe maçı ile ilgili konuşacaklarım var tabii ki de. Yani şu anda tabii ki de ee, şu anda tabii ki de yirmi üçüncü şey şu anda tabii ki de yirmi altıncı puandayız ve Galatasaray'la eşitiz ve üçüncü sıradayız. Alanya Alanya maçında tabii ki de yirmi yedi puanda birinci sırada. Bakalım ne olacak. Tabii ki de özellikle tabii ki de ee, özellikle tabii ki de ee, tabii ki de gerçekten de mutluyum tabii ki de. Gerçekten de mutluyum tabii ki de. Evet. Ben daha fazla uzatmak istemiyorum. Ee, bugün e, ilk yayınım olduğu için daha fazla uzatmak istemiyorum tabii ki de.
Bir arkadaşımız e, yeni video ne zaman diye de soru sordu. Tabii ki de ben tabii ki de özellikle e, bu arada tabii ki de video çekemiyorum. Fırsatımı bulamıyorum tabii ki de. Yani fırsatımı bulam bulamıyorum tabii ki de. Yani fırsat bulamıyorum. Bu arada tabii ki de yeni bir video çekmeye fırsatım bulamıyorum tabii ki de. Bilmeyenler için hemen de söylemek isterim ki tabii ki de ben Fenerliyim. Doğuştan. Yani fanatik Fenerliyim yani. Bütün maçları izledim tabii ki de. Yani hiçbir maçını kaçırmadım bu sene. Yani ben Fenerliyim. Fanatik Fenerliyim. Ve hiçbir maçını da kaçırmadım. Gördüğünüz gibi arkamda Fenerbahçe forması var şu anda. Evet. Sadece İsa maçlarını izlerken çekeceğim tabii ki de. Fanatik Fenerbahçe'de İsa'da şu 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 maçta olanı da çekeceğim. on dört Ocak'ta Çarşamba günü Türkiye'de Fenerbahçe Kasımpaşa maçı var. Türkiye Kupası. O zaman da ben o videoyu çekeceğim tabii ki de. Yani ben fanatik Fenerliyim. Tabii ki de e, E B A'daki derslerime de uğraşıyorum. İşte e, farklı işim var. Onu da hallediyorum. Hallediyorum işte. Farklı işim var. Onu da hallediyorum. İşte E B A'daki derslerim var. Onu da hallediyorum. Yani vakit hızlı geçsin diye bile e, vakit hızlı geçsin bile e, Böylece uğraşıyorum tabii ki de ve tabii ki de video çekme fırsatımı da bulamıyorum tabii ki de. Yani şöyle düşünelim ki tabii ki de ee, ben Fenerliyim. Doğuştan Fenerliyim. Yine bu dünyaya gelsem de bile e, Fenerli olarak da şeyim tabii ki de Fenerli olarak da yani bu dünyaya gelsem de bir hala Fenerbahçe'nin e, logosunu kalbimde taşımaya devam edeceğim. Tabii ki de. Arada sırada tabii ki de ben e, gitarımda tabii ki de e, şarkı değil de müzik çalabilirim tabii ki de. Arada sırada işte gitarımda e, müzik çalacağım. İşte Fener maçında yani özellikle İslam maçını izlerken de onu çekeceğim tabii ki de. Yani üç hafta kaybediyoruz. Tabii ki de üç hafta kaybediyoruz tabii ki de. üç hafta kaybediyoruz tabii ki de. Ee, özellikle tabii ki de üç hafta kaybediyoruz tabii ki de. Yani dört hafta falan yani ee, Konya maçına çıkıyoruz, kaybediyoruz. Trabzon maçına çıkıyoruz, kaybediyoruz. Şey, kusura bakmayın yani Trabzon maçını kazandık. Konya maçına çıkıyoruz, kaybediyoruz.
Ee, Beşiktaş maçına çıkıyoruz, kaybediyoruz. Sonra Malatya maçına çıkıyoruz, kaybediyoruz. Yani sahamızda üç maç daha kaybediyoruz. Yani Konyaspor, Beşiktaş, Malatya. Bir de deplasmandaki Antep maçı dört. Bu arada tabii ki de üç bire yanılmıyorsam kendi sahamızda Trabzon'a karşı üç bire kazanmıştık tabii ki de. Yani ne diyeyim yani? Ne diyeyim? Yani üç maçtır. Kendi sahamızda ka- ka- kazanamıyoruz. Bir tanesinde deplasmanda dört. Yani hakem tabii ki de ee, hakem tabii ki de ee, Fenerbahçe'nin üç tane ee, penaltısını vermedi. Evet doğru. Yani üç tane penaltısını vermedi. Evet doğru. Ama biz bu maçı kazandık mı? Tamam. Kazandık. bir sıfır yenilken dört bire kazandık. bir sıfır galibiyetteyken dört bire kazandık. İlk yarı bir sıfır galibiyetteyken, yani ilk yarı bir sıfır galibiyetteyken sonrasında beraber yakalarken ikinci devrede dört bire kazandık. Evet doğru. Ben bu şeyi, e, bu maçı kazandığım için mutluyum. Yani bir gün bakıyorum tabii ki de Fener kaybetti. Ağladım tabii ki de. Tabii ki de sinirden ağladım. Tabii ki de. Sinirden ağladım. Bir gün bakıyorum ki yani bir gün bakıyorum ki Fener kaybediyor, sinirden ağlıyor. Yani Konya maçında tabii ki de e, yüzüm acayip kızgındı. Konya maçında kaybettim diyerek de. Acayip sinirliydim. Sinirden ağladım. Sabah erkenden de kalktım, hala sinirliydim. Uyurken de bir ağlıyordum tabii ki de. Uyurken de bir ağlıyordum. Neden Fenerbahçe kaybetti diye de. Fenerbahçe kazanmış olsaydı Konya maçında o zaman da çok iyi olacak.
Yani Fenerbahçe kazanmış olsaydı çok iyi çok iyi olacaktı. Yani çok iyi olacaktı. Ama Fenerbahçe Konya maçında kaybetti. Birincisi Pelkas'ın o pozisyonda eli var mıydı? Vardı tabii ki de. Pelkas'ın o pozisyonda eli vardı. Net bir şekilde el vardı. Hakem ne yaptı? Tamam. Yani can, canlı yap, canlı yapıyorum da. Tamam. Yani şöyle ki tabii ki de Pelkas'ın o pozisyonda Pelkas'ın o pozisyonda ee, Pelkas'ın o pozisyonda el var mı yok mu? Hakem Pelkas'ın pozisyonu bir göremedi. Yani o da el, o el olmamış olsaydı eyvallah. Ama o da el vardı. O da el vardı. O da el vardı. Pelkas'ın o pozisyonda benim yüzde yüzlük bir golümü saymadılar. Yüzde yüzlük bir, yani yüzde yüzlük olan golümü saymadılar. Pelkas'ın bak onu da geçtim. Pelkas'ın o pozisyonda el, el varsa yorumlara yazın. Pelkas'ın o pozisyonda yani Konya maçında ilk, ilk sıfırla kaybettiğimiz Konya maçında ilk sıfırla kaybettiğimiz o maçta tabii ki de odaki Pelkas'ın elinde yani Pelkas'ın o pozisyonda el var mıydı değil miydi? Yorumlara yazın. El varsa da hadi onun da geçtim yani golümü de vermedi. Hakem niye var gitmiyor? Gitmez tabii ki de. Fener'e düşman. İşte düşman. Fener'e düşman. Bu ne? Bu ne? Pelkas'ın o yani o pozisyonda el varsa bana şunu söyleyin ki evet Pelkas'ın o pozisyonda el var. Var tabii ki de. Var tabii ki de.
El var tabii ki de. Hemen de hemen de penaltıyı vermesi gerekecekti. Hemen de penaltıyı vermesi gerekecek. Hemen de penaltıyı verecekti. Ama hakem ne yaptı? Maçı Fener'den aldı, Konya'ya sattı. Maçı yani maçı Fener'den aldı, Konya'ya sattı. Yani böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz. Az kalsın sinirlenecektim ben. Bu ne arkadaş ya? Ya Başakşehir maçında tabii ki de Caner iyi oynadı. İşte yani iyi bir yani Caner iyi bir orta orta yaptı. Yani iyi bir orta yaptı. Çok güzel. Caner, Caner'in iyi bir orta yaptı. Çok güzel. Yani maçın adamı Caner. Maçın adamı Caner. Maçın adamı Caner. Yani bu maçta Fenerbahçe Başakşehir maçında maçın adamı Fener şey maçın adamı Caner. Bir sürü orta yaptı. Bir sürü orta yaptı. E bir sürü orta yaptı. E maçın adamı Caner. Evet, golü kim attı? Golü kim attı? Nazım, Tisserand, Luis, Mert Hakan Yandaş. Yani Başakşehir maçında Başakşehir maçında tabii ki de Başakşehir maçında ee, maçın adamı Caner'le ve Nazım. İki tane. İki kişi de maçın adamıydı. Caner'le Nazım. Arkadaşlar biz bu sene şampiyonuz tabii ki de. Yani matematiksel olarak da bu sene falan şampiyon. Matematiksel olarak da bu sezon şampiyonuz.
Bu arada ee, bu arada tabii ki de dört numara dört numara ve on yedi numara kırmızı kart yediler. Doğru. Sonrasında Okan Buruk e, kırmızı kart yedi ve tribüne yolladı. O zaman da ne olacak yani? Ne olacak yani? Yani ben Fenerliyim ben. Ben Fenerliyim. Ben sadece Fenerbahçe maçı ilgili konuşuyorum ben. Başka takımın hocası veyahut da şeysini konuşamam ben. Ben Fenerliyim. Tamam, ben arada sırada başka takımın hocası falan şeysini konuşuyorum. Tamam. Okan Buruk kırmızı kart yedi, tribüne yolladı. Doğru. İki tane oyuncusu kırmızı kart yedi ve tam da dokuz kişi kaldı. dokuz kişi kaldı. Tam da dokuz kişi kaldı. Maşallah. Maşallah. Ama çok iyi yani. Çok iyi bir maç oldu. Yani çok iyi bir maç oldu. Kazandık bu, bu maçı kazandık. Çok iyi bir maç oldu. Kazandık. Evet arkadaşlar. Ee, bugünlük bu kadar yeter. Bu arada on beşinci haftadayız. Bu canlıyı son İsa maçında sonrasında canlı yayını yapacağım. Hem videomuz olacak hem de canlı yayınımız olacak İsa maçından sonrasında. Hadi bakalım İsa maçını yani İsa maçını izleme videosunu çıktıktan hemen sonra ise hemen de maçın sonrasında e, canlı yayın yapacağım tabii de sadece İsa maçı oldu. O gün e, Fanatik Fenerbahçe şu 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 maçı izlerse ne olur diye de şey yapacağım. Sonraki İsa maçımız ne zamanmış?
Fenerbahçe Alanya maçı, onun maçını izleme videosunu da çekeceğim yani. Fan, fan, yani Fanatik Fenerbahçe'de Alanya Fenerbahçe maçını izle, izlerse ne olur videosunu çekeceğim. Arkasından da o günde yayınlayacağım. Sonrasında canlı yapacağım. Sonrasında sonrasında bu haftayı da böylece bitireceğiz. Tabii ki de sizi çok seviyorum. Bugün de yayın bu kadar olsun. Bugün de yayın bu kadar olsun. Hadi bakalım, kendinize iyi, iyi bakın. Hadi bakalım, iyi geceler.